Evet. Bildiğiniz arkadaşlar, burada dağ ikiye bölünmüş. Böyle ince bir şekilde kırılmış. Şu görmüş olduğunuz alandan su da buradan akıp gidiyor. Bu suyun öbür tarafı, yani Kapı, e, Kapıkaya Kanyonun öbür tarafı da Alman Varda Köprüsü'ne doğru çıkıyor. Oradan uzaktan baktığımız zaman Alman Varda Köprüsü'nü çok rahat bir şekilde görebiliriz. Aslında bugünkü rotamız yoktu da bu spontane gelişen bir olay oldu. En iyisi dedim buradan Kapıkaya'ya gidelim. Kapıkaya'da da bir video çekelim dedim. Oo. Uzanıyor valla. <laughs> Bayağı bir mesafe var. Şimdi bakın, daha net görebilmeniz için şöyle göstereyim. Şu an biz şu iki arada yürüyoruz. Kapıkaya kanyonları, kanyonu daha doğrusu oldukça güzel. Burada sarkıtlar falan var. Zaman içerisinde oluşan sarkıtlar.